Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dude Theft Wars oynuyoruz. Evet, e, bunu Ahmet diye birisi istedi. E, yalnız Ahmet, bir şey söyleyeceğim. Vi- e, video tutmazsa Dude Theft Wars'ın devamı yok, onu söyleyeyim. Tutarsa ama devamı gelir. Videoyu da senin sayende çekiyorum ha. Oha lan, ne oluyor? Buraya çıkış normalde de var mı yoksa ben mi bozdum? Buradan düşsem. Allah'ım ya. Hadi bir araba çarpsın bana. Hadi. Oha. <laughs> Bir de utanmaza bak. Geçiyor. Üstünden. El bombam nerede benim? Nasıl tutturdum ama. Haha. <laughs> Ne oluyor? Araba patladı. Kaç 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 kaç. Polis gelir kesin. Ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Çoğu şeyi unutmuş olabilirim. Allah'ım yarabbim ya. Çoğu şeyi unutmuş olabilirim. Onu söyleyeyim. Hadi şimdi beraber el bombasından kaçacağız. Ya niye kaçmıyorum? Salak. Böyle yaparım işte. <laughs> Kaçış çok güzeldi ya. Onun yüzünden.
Run.
<laughs> Aldık parasını da. Bu ne yapıyor ya? Aa, burada ne oldu acaba? Ama size de dans. Hiçbir şeye ben sebep olmadım ki. Bunlar kendi dans ediyor. Allah'ım.
Wait a minute! Hey!
Ya bu nasıl bir kaçış?
No!
Heh. Çalış lan. <laughs> Yürü git işine. Bir araba çalalım ya. Evet, şu an araba çaldık. Şimdi gidiyoruz.
Hadi. Allah kaza yaptı. Lan araba araba kaza yapacağım. Ya bu araba da eşek ya. <laughs> Nereye gittin oğlum, bu ne? Gelsene. Ve mükemmel kaza. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ve Enes Batur kaza. Neyse hadi neyse. Böyle saçma şeyleri. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada ya? Araba arenası yapıyorsunuz. Ve of. <laughs> Dünyanın en gerçekçi kazası. Evet arkadaşlar, bir Bugatti aldım. Bugatti mi? Şuraya bir büyük bir hızla süreceğiz. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Oğlum ne oluyor ya? Ne oldu arabaya? Böyle kaldı araba. Araba dönmedi lan az önce. Çok güzel lan, bak şimdi. Lan bu kırılmıyor. Ben bir, birkaç çift kırılıyordu diye biliyorum. Biliyorum. Aa şunlar şunlar. Lan bunlar kırılıyor. Lan bura benim evim. Bugatti ile girdim eve. Çık çık. Oo Allah. Lan ne oluyor? Ya of. Nerede kaldım ben ya? Vallahi. Evet, Bugatti oradan çıkardım. Ya. Yeter yeter. Ben yeter dedikçe oyun bana yetmez diyor sanki. Ya bak. Hangi mal o? Onun yüzünden kaza yaptım. Lan yeter. Takla attım Bugatti ile. Nasıl yaptım zaten? Takla attım yine. Takla attım yine. Yetmez mi artık be? <laughs> Dur lan artık.
Ne oldu az önce? Ve atladım, buraya atladım yanlışlıkla. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu Bugatti'nin özelliği varmış. Suyun üstünde gidebiliyormuş. Ya ne oluyor kardeşim, ben nasıl suyun üstünde gideceğim? Allah! Ne oluyor? Havada bir şey gördüm ben az önce. O neydi? <laughs> Oha, o neydi? Arkadaşlar nasıl bir şey? Bu gemi niye böyle gidiyor? Ya bir dur. Gemi ön kaldırdı az önce, gördünüz mü? Ya bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir şey? Nasıl bir oyun? Ahmet gördüğün gibi oynuyorum ve çok fantastik hareketler yapıyorum. Ne oluyor şu an? Düz duracak mıyım? Düz duracak mıyım? Vallahi düz durdum. Ve arabadan atlıyorum. Hadi bay bay. Evet, şimdi neyle gideceğiz Allah bilir. <laughs> Ya ben neyle gideceğim oğlum? Ne oluyor lan? Benim karakter bakta kaldı. Heh. Şimdi neyle gideceğiz acaba? Evet arkadaşlar. Hazır bug'a girdik. Ben de şey yapayım dedim. Multiplayer'e gireyim dedim. Birbirimizle savaşacağız. Şimdi neredesiniz? Nerede ki bunlar? Aha, birisini görüyorum. Ya batırdım ya. Arkadaşlar benim nişan almam biraz kötüdür de. Kusura bakın. Kusura bakın yani. Çünkü bu ne oğlum ya? Al işte ya. <laughs> Ya oğlum. Tamam neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an üstte yazdığı gibi ve sağda solda çıkan işaretler gibi abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.